Evet arkadaşlar, merhabalar. Flowchart Visual Programming Language'deki ikinci uygulamamız iki tane sabit sayının toplanması olacak. Bu sayıları mesela 2 ve 3 diyebiliriz. 3 ve 4 diyebiliriz. Yani iki tane sabit sayı belirleyeceğiz ve bu sayıların toplanmasını sağlayacağız. Şimdi yeni bir sayfa açtığımızda, bakın, dosyadan yeniye tıkladığımda böyle bir sayfa geliyor. Yani başla ve dur nesnelerini benim için burada ekrana çıkartıyor. Şimdi burada yine boyutlarını ayarlayalım. Daha önce yaptığımız gibi yapalım. Bu büyüklük iyi. Bunu şöyle aşağı düzenden boyutu değiştir diyelim. Evet, başla ve dur. Şimdi burada şu act dediğimiz matematiksel işlemin olduğu kısma girelim. Burada değişken adı falan yok. Ne yapacağız? Bir aritmetik işlem yapacağız. Burada işlenen bir kısmında bir değişken değil, sabit olacak. Mesela 3 ile 5 diyelim. 3 işlemimiz artı toplama işlemi. İşlenen, ikinci işlenen 5. Yani işlenen sayılarımız, toplama işleminde işlenen sayılarımız 3 ve 5. Sonuç değişkenimiz toplam diye bir şey yazalım. Toplam diyelim sonuç değişkenine. Ve tamam dedik. Toplam eşit 3 artı 5. Şimdi dilerseniz bunun da şeyini ayarlayalım, boyutunu ayarlayalım. Bakın şuradan girdik. 150 olsun. 100 olsun. 150, 100. Şimdi her program başla komutuyla başlar, durla biter dedik. Şimdi araya bakın, toplam eşittir 3 artı toplam eşittir 3 artı 5. 3 ile 5 sabitlerinin toplanmasını burada ekledik. Şimdi 3 ile 5'in toplanması yeterli değil. Burada sonucu ekrana, monitöre yazdırmak istiyoruz. Bilgisayar ekranına. Şimdi değişkenimiz toplam. Şimdi şuraya şöyle bir şey yapacağız. Toplam eşittir Şöyle tırnak içinde virgül toplam. Yani toplam eşittir dedikten sonra ne yapacak? Bu toplam işlemi sonucu 3 ile 5'in toplamı 8. Toplam eşittir 8 yazacak ekrana bir anlamda. Evet, bunu yazdık. İki tane burada oldu. Dilerseniz bunu şuradan düzenle diyelim. Şu tırnak işaretine gerek yok. Öyle anlıyoruz. Onu kendisi koyuyor. Şöyle tamam dediğimizde evet, olay tamamdır. Şimdi bunun boyutunu ayarlayalım. 268, 250 olması yeterli. Şunu da 100 yaparsak gayet net anlaşılır olacak. Şimdi tüm bunları birbirine öncelikle başla komutuyla toplam eşit 3 artı 5 işlemi var. Bu ikisini birbirine bağlayalım. Birinci nesneyi seçtik. İkinci nesneyi seçtik. Bağla butonuna tıkladık. Bağlandı. Şununla şunu seçtik. Bağla dedik. Bağlandı. Bununla bunu seçtik. Bağla dedik. Bağlandı. Programımız tamam. Şimdi burada masa üstüne şöyle bir isim verelim. Flowchart dosyamıza. Topla diye bir isim verdik. Kaydettik. Şimdi şurada yine bir klasör oluşturalım. Proje 2 diyelim. Klasörümüzü oluşturduk. Artık bu aşamaların, adımların daha iyi anlaşılması için yine tek tek yapıyorum. Bakın proje klasörümüzü oluşturduk. Böylece flowchart dosyamız tamam. Çalıştıralım. Programımız bakın. Çalıştır dediğimizde ne olacak? Yukarıdan aşağı gelecek ve 8 şeklinde yazdırdı. Burada esasında bakın çıktıda şöyle bir şey fark ettik. Şurada şunu yazmamıza gerek yok. Esasında virgüle de gerek yok. Toplam eşittir dememiz Yeterli olacak gibi gözüküyor. Kaydet diyelim tekrar. Şimdi çalıştır diyelim. Bazı şeyleri kendisi oluşturuyor. Bakın toplam eşittir 8 dedi. Ancak bu çok uzakta oldu sanki. Şöyle kursörü yaklaştırabiliriz. Daha güzel bir çıktı olacak. Önce kaydedelim. Yaptığımız değişikliği tabii kaydetmemiz diyor. Şimdi çalıştıralım. Bakın toplam eşittir 8 şeklinde ne yaptık? Hatta şöyle küçülterek bakın ekran çıktığımızda görüyoruz. Çalıştır diyorum. Yukarıdan aşağı geliyor. Dur komutuna kadar programımız çalışıyor. Akış diyagramımız ve en sonunda bize ekran çıktısını veriyor. Bunu exe yapalım. Proje 2 klasörünün içine program 2 diyelim. Evet. Hepsini aynı klasörde toplayın diyor. Zaten biz öyle yaptık. Bakın açtığımızda yapılandırma ayarlarının olduğu ini uzantılı klasör, flowchart klasörü. Bu da bizim exe flowchart dosyamız. Ini yapılandırma ayarlarının olduğu ini uzantılı dosyamız ve exe uzantılı dosyamız, yani exe dosyamız. Direkt exe dosyasına tıklayarak, bakın çift tıklayarak direkt exe'den programımızı çalıştırıp çıktıyı görebiliyoruz. Topla eşittir 8. Evet arkadaşlar, bu uygulamamız da bu kadar. Başka yine güzel uygulamalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.